E peki teyze, bunların araları kötü müydü? Kavga falan ediyorlar mıydı?
Meltem Hanım modern bir kadın. Beklentileri fazla biraz.
Haluk abi tam bir Anadolu erkeği. Öyle kadının lafına boyun falan eğmez.
Aman çok biliyorsun sen. Gerçi bu yüzden sürtüşüyorlardı. Hatta bu akşam bir gerginlik daha yaşandı.
Aa, ne oldu?
Ben perdeleri yıkamıştım. Sonra Meltem Hanım'la beraber ütü yapıyorduk.
Ay ev işi hadi tamam da yani şu ütü yapmaktan nefret ediyorum.
Aman ütüyü kim sever ki Meltem Hanım? Böyle insana sıcak basar, beli filan ağrır. Öyle saçma sapan bir iş işte.
Aman hep aynı şey. Ütüyü buruşmuş yere sür, geri çek. Sür, geri çek. Rutin.
Ama ben bir tesellisini buldum.
Neymiş o?
Ütünün altına perdeyi değil de Hüseyin'i yatırdığımı düşünüyorum. Onu böyle kızgın ütüyle ütülüyorum.
Şu son parça. Ah bitiyor ama ben de bittim yani.
Şimdi sıra bunları asmakta.
Ah belim vallahi. Ay.
Lazım.
Vallahi asmak erkeğin işidir. Haluk.
Heh.
Şu perdeleri asar mısın?
Nereden çıktı şimdi bu?
Evet, nereden çıktı? Ütüledik işte. Asar mısın?
Maç seyrediyoruz.
Asılması lazım Haluk Bey. Asmayalım da besleyelim mi?
Haluk'cum şunu asar mısın lütfen?
İyi, maçtan sonra asarım.
Oldu. Maç bitene kadar böyle mi bekleyeceğiz biz?
Perde asmak erkeğin görevidir Haluk Bey. Yani Hüseyin bile perde asıyor. Düşünün artık.
Anayasa maddesi mi bu? Perde asmak erkeğin görevidir. Kesin bir kadının başının altından çıkmıştır. Bütün ev işleri kadına uygun, bir tek perde asmak erkeğe kakalanmış.
Haluk hadi daha fazla uzatma. Bak 40 saattir belim yoruldu şurada şunları ütülemekten. Sen orada ayağını uzattın, maç seyrettin. Kalk.
Aman tamam.
Kolum ağrıdı hadi. Buruşacaklar. Ya yavaş buruşturuyorsun. Şöyle bizim tuttuğumuz gibi al. En son stoperini takmayı da unutma, tamam mı? Bak burada iyi çevir. Ya buruşturma.
Ya tamam.
Dikkatli götür.
Ya bir kere taş devrinde kadın mağara ile ilgilenirmiş, erkek de avlanırmış. Yani böyle perde takmak bizim genetik kodumuzda yok. Yani bu ihale nasıl bize kaldı bilemiyorum.
Konuşma. Konuşma Haluk. Hadi Haluk. Buruşturmadan Haluk. Hadi. Stoperini takmayı unutma. Bak düşer sonra.
Haluk abi haklı. Ben de her perde astıktan sonra seni boşamayı düşünüyorum Emine.
Canım bir perde as dedi diye boşanılır mıymış? Bence başka sebebi var.
Gerçi perde asmak işi bu kadarla bitmedi tabii. Tam böyle beraber mutfakta bulaşıkları yerleştirdik, çıktık ki...
Perdeyi taktım, artık bana ilişmeyin.
Ne yaptın şimdi sen böyle?
Ne? Perdeyi taktım işte.
İyi de ters takmışsın. Tül üstte kalmış.
Tül bu duruma bozulur mu?
Haluk'cum saçmalama, hiç böyle olur mu? Yani tülün altta olması lazım. Diğer kumaş perdenin üstte durması lazım. Yani hiç mi görmedim bugüne kadar?
Üf, bu erkekler de pek cahil oluyor Meltem Hanım ya.
Böyle de gayet güzel duruyor.
Haluk'cum hemen şunu düzeltir misin lütfen?
Ne yani bunları tek tek çıkarıp ondan sonra baştan mı takacağım?
Evet.
Hayatta yapmam.
Haluk.
Çok sıkıcı bir iş.
Bak biz bunları yıkayıp ütüleyene kadar çok yorulduk, tamam mı? Onları düzeltmezsen çok fena olur.
Aman!
Aklın maçta iş yaparsan böyle olur.
Of of. Hadi bir kere neyse. İki defa perde takmak kötü olmuş.
İnsan evladına çektirilecek eziyet değil bu Emine.
Haluk Bey de iyicene köpürdü zaten.
Ay çok üzüldüm. Keşke boşanmasalar ya.
Duygu doğurana kadar bekleyecekler. Ondan sonra boşanacaklar. Ben aralarını yapmak için uğraşacağım.
Biz de el atarız Emine. Biz de eli kolu bağlı seyretmeyiz dağılan yuvayı.
Küsleri barıştırmak bizim işimiz.
Aman aman. Susun, sakın kimseye bir şey söylemeyin ha. Sonra Duygu'nun kulağına gider, kızın psikolojisi falan bozulur.
Ay teyze ben söz vermeyeyim şimdi. Vallahi dayanamayıp Şükrü'ye anlatabilirim her şeyi.
Hatice, ben buradayım. Zaten her şeyi duydum.
<laughs> Doğru diyorsun. <laughs> Pardon.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.